Alın teri döşüne yürümüş, düşündeki kızı düşünürken sıcaktan erimiş peyniri urup ekmeğinin arasına sürmüştü. Yanına da demli bir çay koymuştu. Boynundaki mendil cımcılık olmuştu. Belinin ipliği kırılmıştı eğilip kalkmaktan. Vagondan atılan karpuzları kucaklayıp at arabalarına yüklemek iflahını gevretmişti. Çayını yudumlarken ancak dinlenmeye vakit bulmuştu. Gün evine giderken yük biter. Tren Adana'dan Konya'ya dönerdi. O da kırılan karpuzları toplar, at arabasıyla garın arkasındaki evine getirirdi. İki odalı eski evde yaşayan yaşlı annesi, kırık karpuzları inekçinin gelinine verir, karşılığında süt alırdı. Nedense o gün sütü gelin değil, en küçük kızı vermişti. Annelik duygusu ağır bastı. Süt bidonuyla yürürken aklına oğlu ile inekçinin kızı geldi. Askerden dönen oğlunu başgöz etmenin hayalini kurarken kapıyı çaldı. Oğlu süt dolu bidonu alıp mutfağa götürdü. Dar salondaki kanepenin üzerinde soluklanan kadın, tren kazasında ölen eşinin tek yadigarını yanına çağırdı. Eşi öldükten sonra sevgisini yüreğine kazıyıp ikinci bir kez evliliği düşünmemişti ama evladının yurt yuva sahibi olmasını çok arzuluyordu. Bir yolunu bulup sözü sütçünün kızına getirdi. Evlilik düşüncelerini anlatınca oğlunun gözleri gök kuşağına döndü. İnekçinin beş kızıyla da aynı mahallede büyümüşlerdi. Hevesli bir sesle, "Olur," dedi. Daha ikinci kelimeyi etmeden annesinden duyduğu küçük kız yüreğini sarstı. Yüzü kızardı ama hissettirmemeye çalıştı. Çünkü o yaşıtı olan ortanca kızı seviyordu. Düşündeki kız da oydu. İlkokulu aynı sınıfta okumuşlardı. O gece annesine diyemedi. Sabah moral bozukluğuyla kalkıp işe gitti. Atılan karpuzları bile görmüyordu. Çoğu kırıldı. Akşam tüm cesaretini toplayıp konuştu. Bu kez annesi üzülür gibi oldu ama evladına yansıtmadı. İnekçinin ortanca kızını istemeye karar verdiler. Mahallenin ileri gelenleri toplanıp peygamber kavliyle aldılar kızı.
Sade bir düğün oldu. Masaya kırkım atılırken herkes gönlünden kopanı koydu. İstasyonda çalıştığı arkadaşları, üzerinde arkadaşların yazılı bir zarfı masaya bıraktılar. İki odalı küçük evde artık üç kişi yaşamaya başladılar. Yaz bitmeden annesi kışlık ihtiyaçlarını hazırlamak üzere Silifke'ye gitti. Oğlu da artık yeni bir hayata başladı. Sabah erkenden kahvaltısını yapıyor, işe gitmeden temiz gömleği hazırlanıyordu. Eşinin ütülediği gömlek kirlenmesin diye özen gösteriyor ve temiz bir yere asıp ondan sonra iş önlüğünü giyiyordu. Nedense eşi o akşam karpuzları ineklere götürmedi. O da eşinin ailesiyle bir sorun yaşandığını düşündü ama sormadı. Yemekten sonra gerçeği öğrenince de çok şaşırdı. Eşi sağlık ocağına gitmiş ve bir çocukları olacağını öğrenmişti. Bu müjde yorgunluğunu aldı. O gece yatmadan önce kazandıkları paranın kendilerine yetmediğini konuştular. Çünkü sofraya bir kişi daha eklenecekti. Düşüncelerini paylaşırken, karpuzları ineklere götürmeden çekirdeklerini kavurup satmak fikri doğdu. Mahallede birkaç komşu nohut haşlayıp meyhanelerde satıyordu. Neden karpuz çekirdeği olmasın diye düşündüler. Bir akşam denediler. Çok da lezzetli oldu. Dişe dokundu. Artık sırt sırta verip herkesin kolay para kazanmak için kirlettiği dünyada aydınlık bir direniş başlatmışlardı küçük yuvalarında. Eskisinden daha çok karpuz getiriyordu eve. Çekirdekleri çıkarıp kavuruyorlardı. Eşi gidip meyhanelerde satıyordu. Gece yarısı kovasını boşaltıp geliyordu. Çocuğunun olacağını öğrendikten sonra daha çok çekirdek satıyor, parasını da getirip eşine veriyordu. İkinci bir iş yapması kendini yıpratıyordu ama doğacak çocuğunun yarınlarını düşünmek zorundaydı. Eşi bir gün çeyiz sandığını karıştırırken annesinin verdiği dört metrelik pazen kumaşı gördü. Haftaya bayramdı. O kumaşı kayınvalidesi için güzel bir entari haline getirebilir, böylece eşini de sevindirebilirdi. Hiç üşenmeden oturup dikmeye başladı. Kış girerken annesi at arabasına yüklediği eşyalarla döndü. Arife günü kayınvalidesine sürpriz yaparak entariyi verdi.
"Bu sana çok güzel yakışacak," dedi. Kadıncağız ne diyeceğini bilemedi. Gözleri buğulandı. Oğlu da o güzel sözleri karşısında ne yapacağını şaşırdı. Bayramlaşmaya gelenler yaşlı kadının entarisini beğendiler ve kimin diktiğini sordular. Harçlık verilmiş çocuklar gibi içten içe sevinen kadın, "Gelinim," dedi. Gerçekten de verilen emek entaride kendini gösteriyordu. Komşular da aynı modelden istedi ama kumaşı yoktu. Gece uykulu gözlerle bekledi. Eşi gelince de olanları anlattı. Biriktirdiği parayla sabah çarşıya çıkıp kumaş aldı ve entarileri dikmeye koyuldu. Özenle diktiği entariler kısa sürede çevrede duyuldu. İyi para kazanmaya başladı. Elden düşme bir iki dikiş makinesi daha aldı. Küçük bir kiralık eve çıkarak oturduğu evi atölye haline getirdi. Mahallenin genç kızlarını topladı. Hepsine yapacakları çapta işler verdi. Mahalledeki kızlar emekleri ve alın terleriyle çalışıp aile ekonomisine destek oldukları için çocuk yaşta evlendirilmiyordu. Atölye adeta fabrika gibi çalışıyordu. Geçen zaman içerisinde kendine göre çağdaş modeller geliştiriyordu. Karpuz çekirdeğinden entarileri duymayan kalmadı. Genç kadın çekirdekten kazandıkları parayla kumaş alıyor ve onu farklı modellerle entarilere çeviriyordu. "Yaptığın banaysa öğrendiğin kendine," demişti annesi. O da öğrendiklerini kulağına küpe yapıp, o küpeyi emeğe ve alın terine çevirmişti. Zor gününde eşine destek olmuş, sevgi yurduna bir tuğla daha koymuştu. Küçük ama mutlu olan yuvalarını ayakta tutmak için alın teri ve emekleriyle mücadele ediyorlardı. Biri karpuz çekirdeklerini satıyor, diğeri kazanılan parayla entariler dikiyordu. Kış girince karpuz sezonu bitti. Eşini de mevsimlik işten çıkardılar. Aynı mücadele hırsıyla çarpan iki yürek omuz omuza verip ticarete başladı. Eski model bir minibüs aldılar. Eşinin diktiği entarileri köy köy gezip satıyordu. Sayılı gün çabuk geçti. Bir oğulları oldu. Adını Onur koydular.